Fenerbahçeli eski yöneticilerden iş adamı Sadettin Saran'ın memleketinde eğitim öğretime yaptığı katkılar yeni bir ilköğretim okulunun inşasıyla devam etti. Kırıkkale'de 4. İlköğretim Okulu'nun açılışını yapan Saran, hedefim 10 yılda 10 sarı lacivert okul dedi.
Fenerbahçe Kulübü'nün eski yöneticilerinden Sadettin Saran'ın annesi Geraldine Saran adına Kırıkkale'de yaptırdığı ilköğretim okulu törenle açıldı. Kaletepe Mahallesi'ndeki ilköğretim okulunun açılış törenine hayırsever iş adamıyla ailesinin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Saran'ın Fenerbahçe aşkı okulun renklerinden de belliydi. Eğitime katkı yapmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum diyen iş adamı Sadettin Saran, Saran ailesinin hedeflerinin 10 yılda 10 okul yaptırmak olduğunu söyledi.
Allah kısmet ederse 10 senede 10 okul yaptıracağım. Sarı lacivert.
Sadettin Saran'ın eğitime katkılarından dolayı Kırıkkale Valiliği ve Belediye Başkanlığı tarafından plaket ve onur belgesi verildi. Açılışın ardından okulu gezen Sadettin Saran, Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı'na adaylık talebinin sürdüğünü belirtti. İddialı olduğunu söyleyen Saran, kulübe yaptığı başvurunun sonucunu merakla beklediğini söyledi.
Bekliyoruz, takip ediyoruz hep beraber. Bütün Fenerbahçeliler gibi ne olacağını bekliyoruz. Yani lüzumsuz bir kaos yaratıldı. Hep beraber bekliyoruz ne olacağını bir an önce.
Açılışta öğrencilere Fenerbahçe forması da dağıtıldı. 8 derslikli 300 öğrenci kapasiteli okulun yaklaşık 500 bin YTL'ye mal olduğu belirtildi.